Bizim takımımızın adı ProLego ve biz bir sosyal proje gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz kötü olmayan kıyafetlerini buradaki çöp kutusuna attılar. Muhtarlık da buradaki çöp kutusunu ihtiyaç sahiplerine bağışladı. Burada da biz bir teleferik yaptık. Teleferiğin içinde buradaki çöpleri atması için bir sistem kurduk biz burada. Bu sistem yöntemiyle burada çöpleri atıyorlar. Buradaki sistemde burada çocuğumuz bisikleti döndürerek buradakileri eğlendiriyor. Hem de okula elektrik enerjisi sağlıyor perde döndürme yöntemiyle. Burada da biz bir basit makineye benzetmeye çalıştık. Burada bu çark sayesinde buradaki şeyi kaldırıp indiriyor vinç. Buradan da çevrilip alta iniliyor. İşte burada da buraya çöpleri koyduk. Çöplerde de küçük, orta boy ve büyük boy olmak üzere onları ayırdık. Şimdi Atakan ve böylece bu orta boy şeyinden yapmış olduk. Burada çöplerimizi ayrıştırırken buranın orta boy olduğunu böylece anladık.